Ben Mert Sakçın ve bu da Mert Sakçın kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta parantez aç, new parantezi kapat, Escape the Dinner obby oynayacağız. Yani bu oyunda lokantadan kaçacağız. Biliyorsunuz hani çizgi bir parantez aç, new çizgi bir parantezi kapat, Escape the Restaurant obby oynamıştık ya. O gerçeği. Normalde burada adam olması gerekiyor dediniz. İşte adamı buraya koymuşlar. Ben de artık onun yanına oturayım. Kardeş gel beraber sipariş yapalım. Şimdi bu oyun daha farklı. Bazı yerler at kafasının çektiği gibi olmayabilir. O yüzden şimdi size at kafasının yaptığı bir espriyi göstereceğim.
Bak şimdi bunu ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın kardeş?
Yiyeceğim işte, mal mısın lan?
Arkadaşlar bu da böyleydi. Şimdi buradan geçebiliyorduk. Böyle bakın hemen de geçtim. Kola varmış kardeş, oradan geçemiyoruz. Checkpoint aldık. Checkpoint dedi. Bu İbrahim Tatlıses'in şeyi. Bu arada espri söyleyeceğim. İbrahim Tatlıses'in tatlı bir sesi var. Bunu unutmayın. Burada da patatesler var. Ne oğlum bir şey getirmiyorum ya. Patateslerin kızartma sesi de sanki işeme sesi gibi. Burada da krep var. Oha. Ya buralar kolay zaten. İsterseniz PC'den oynayanlar gelsin durur. Burada bazı şimdi kurabiye bunlar neydi arkadaş? Buna bilen kişiler yorumlara yazsın. Günün sorusunu soracaktım. Tamam. Günün sorusu siz hiç lokantaya gittiniz mi yoksa gitmediniz mi? Bunu yorumlara yazın. Bir de şu yuvarlak şeyin adını. Bunlar dondurma topları. Bu kırmızı olan tamam çilek. Mor olan herhalde şeftali. Öyle herhalde. Beyaz olan vişne. Mavi olan da herhalde buz. Oha. Ben senin yaptığın hileden hemen geçtim. Burada hamburgerler var. Hamburgero. Burada da baby var. Baby. Patlamış mısır baby. Bu oyunu Wolf Gaming yapmış. Oğlum adamlar önüme geçti ama ben onları geçer. Checkpoint'imizi aldım. Burada bazı şeyler var. Hop pat. Havada asılı kaldım. Şimdi burada gene garip bir köprü var. Şimdi burada patlamış mısırlar var. Patlamış mısırlardan geçtim. Burayı senden önce geçerim sizin çünkü.
Burayı senden önce geçeceğim biliyorum çünkü böyle insanlar noob. Hatta noob'un ötesi. Bak senden önce geçtim noob. Noob Kelo. Checkpoint'i aldım. Burada gene halı, burada sarı halılar var. Kardeş başka halı mı yoktu bu oyunda? Hop. Kar. Buradan ne geliyor? Kardeş havadan garip bir şey geliyor. Ne diyorsun lan sen? Anama avradıma Fransızca küfür mü? Ben pek Fransızca bilmem de. Dedi bize. Dışarıdan normal bir insan gibi gözükebilir ama içeriden tam bir köpek balığı. Bakın şu dişleri bildiğin gülücük gibi. He he. Demiştim bazen at kafasını izleyince kardeş yoksa sen ya yalan mı söyledin bize diyeceksiniz ama yalan değil. Yalan dolan yani kardeş. Kardeş size o kadar anlatıyorum. Tamam ağzından geç. Kardeş ama uzun bir atlayış var orada. Şimdi biz buradan geçiyoruz. Geçtim sonunda. Burada da kemikler var. Kardeşim sen köpek misin? Kemiklerin ne işi var? Burada da bazı piercingler var. Bunlar herhalde hani köpeklere böyle şey fırlatıyoruz ya. Bumerang gibi geri dönüyor. Köpekler ağzıyla tutuyor böyle halka gibi bir şey. Bilmediğim şeyleri yorumlara yazsanıza kardeş. Bu arada karakterimi değiştirmiş olabilirim. Bana katılan veya arkadaşlık gösteren isteği gönderen şu gerizekalı bloğu 666'yı sileyim derken üstümü değiştirdim. Çok çıplak gözüksem de yapacak bir şey yok. Artık Eymen'e gittiğimde kendimi düzeltirim. Bunlar da poh. Bunlar neydi lan bunların adı? Bunlar tamir için kullanılan kum pokları. Her yerde böyle düzgünlüğü göremezsiniz biliyorum. Burası popiş. Niye hep popişten çıkıyoruz kardeş? Bari
I'm going to eat you. Get in my belly.
Duydunuz mu? Adam biraz konuşuyor. Şimdi burada doğru olanı bulacağız. Ben buradan gidiyorum. Ben buradan. Ben buradan. Ben buradan. O şimdi buradan geçiyor. Bu neyle? Ana hamburger hemen. Uydurdum bu ismi. Salamlar pismemiş. Ben de ayağımız tozuyla pismesini sağlayayım. Ya yeme artık, başka biri yiyor. İnşallah hamburgerin içinde gene popişle karşılaşmayız. Köfte adam köfteli hamburger köfte yer. Oha, tepsi şey yokmuş. Bir de kardeş köfteleri pişirebiliriz de ağzında da değil yani. Koca pişiriş şeyini yutmuş ya gerizekalı hamburger. Kardeş ben buraları kolayca geçiyorum. Kardeş şimdi düşünün. İlk adamdan çıktı, sonra hamburgerden. Hamburger. Bu neyle? Bu neyle? Ha oradan gide. Ölmedi sandım. Shop. Burada bazı hileler verdi bize. Robux'u olanlar yani bunları alsın. Skip sticker. Kardeş bunlar atmalı. Atnalı değil, atma. Atnalı değil, atmalı. Artık bu cevabı vereceğim. Gene popişte çıkarsak. Burada şimdi ne yapacağınızı güzelce gösteriyorum. Ama kendimizde garip bir şeyler oluyor. Tekrar checkpoint aldım. Checkpoint. Burada değişik bir şey olmuyor. Hayır olmuyor. Kardeş ben zıplamadan böyle geçerim. O McDonald's şeyi yemiş. Bir de kardeş McDonald's. Bir de kardeş tamam McDonald's paket, McDonald's'taki patatesler sağlıklı da McDonald's paketiyle değil yani. Koca paketi de yutmuş ya, manyak hamburger. Bildiğin mal. Malın da ötesi. Hatta şerefsiz bir hamburgermiş.
Bunlar ne lan? Kardeş. Oğlum adam poh yemiş. Bu ne oğlum ya, top gibi bir şey. <laughs> Checkpoint aldım. Burada sarı yerlere demeyeceğiz. Buraya tırmanıyoruz. Kardeş cidden hayatımda ben böyle hamburger görmedim. Bu arada hızlı biterse bir parkur oyunu daha çekeceğim arkadaşlar. Gene McDonald's şey var. Burada sarı omurga var. Kardeş bu omurgayı da... Dur bir dakika, omurgası patatesden olmuş olabilir mi? Kardeş artık yetişmişim. Zıştım bildiğin, zıştım. Bunlar puh değil yani. Bunlar kardeş bu puh değil. Bunlar kürdan. Hamburger kürdan yemiş. Oğlum hayatımda böyle manyak bir hamburger görmedim. Kardeş bitirelim ama iğrenç bir hamburgere bulandık. Sonra adamın şeyinden, meyinden, bir şeylerinden çıktık. Şarj bitiyor, Allah kahretsin. Şimdi buradan geç. Amanın. Kardeş ana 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 ana. I know, I know. Oh no diyeceğime I know. Bekleyin. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim. Bu arada müziği kısmış olabilirim Escape the Restaurant Obby'de. Sebebi sesimi duyamıyordum kendim videomu izlerken. Allah bekle bekle dur, videoyu duracağım. La bir sakin ol, la bir sakin ol. Kardeş ben checkpoint'ı aldım. Şimdi bu kaydıraktan kayacağız. Siz mi artık kaydırak koydunuz? Bazı parkur oyunları PC'de çıkmıyor ve gerçekten pis oluyor. Bu arada sular da işiyor. Bu arada da mavi çizgiler var. Bunlar lazer. Ben buradan buraya atla. Yo, atlayamamışız. Mazmışız. La ben checkpoint. Ne, orada checkpoint yokmuş.
Bu arada şimdi arkadaşlar bekle, bir şey yapacağım. Allah olmadı, bekleyin. Arkadaşlar bakın, ölerek checkpoint aldım. Bu kimsenin yapamayacağı bir şey. Kardeş sen daha hala onu yemedin mi ya? Bunlar süs arkadaşlar, uymayın. Buralar kolay. Şimdi burada diyor ki benim oyunlarımı oyna diyor. Space Obby. Burada süpermarket obby var. Bak bunu çekebiliriz mesela. Girdim gitti. Ana. Burada biri var. Patron sahibi burayı mahvetti. Hadi kaçalım. Evet arkadaşlar. Sonraki obimizin adı Escape the Supermarket Obby. Burada kayabilirsiniz diyor. Oba hop. Burada checkpoint var. Ağzında sakızı olan bir checkpoint. Kardeş checkpointlere yüzünüzü koymuşsunuz. Burada patron var. Nereye gittiğini sanıyorsun diyor. Eve gidiyorum lan. Başka nereye gidebilirim? Kardeş zaten başka gidebilecek yer yok ki. Bir de nereye gidiyorsun diyor. Burada kayabilirsiniz diyor. Ama oğlum bug buldum, bug. Bak gibi. Burada biri diyor ki I'm hungry diyor. Yani karnım acıktı diyor. Diğeri de I'm bored diyor. Yani canım sıkıldı. Ben bunu düzgün oynayacağım, bekleyin. Kardeşler buraya geldim. Gene burada bizi restoran obby'ye açacak. Pardon. Dinner obby'ye. Bizim nereden çıkacağımız belli. Tabii ki de buradan. Gidiyorum. Teleportation. Bu ne lane? Bizi geriye itiyor ama olsun. Ana. Oğlum buraya checkpoint bile koymamışlar. Kardeş aşk olsun, niye checkpoint burada, ben burada. Büyük ihtimalle bitiremeyeceğim, bekleyin. Tamamen bitireceğim. Oyun alanındayız ve serbest gidiyoruz. Bu arada bir şey diyeceğim. Hey ben timsahım. Timsah taklidi yaptım. Bunlar boks torbası, sucuk gibi de duruyor. Ulan bana arkadaşlık isteği göndermeyin. Ben sizin arkadaşınız mıyım bana arkadaşlık isteği gönderiyorsunuz? Bekleyin. Ben top havuzunu seviyorum. Hala da seviyorum ama yaştan dolayı almıyorlar biliyorum. Kaçtım ve görüşürüz.